GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan ve bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana ürettiği ve ihraç ettiği yatlarla dünyada da adından sıkça söz ettiren Mengi Yay Yatçılık, ünlü sunucu Acun Ilıcalı için inşa ettiği süper yatı teslim etti. Mengiyay'ın Tuzla'daki tersanesinde üç yılda inşa ettiği ve kırk yedi metre uzunluğa sahip yatın ismi, Acun Ilıcalı'nın kızlarının isimlerinin baş harflerinden oluşuyor. sekiz Haziran'da suya indirilen yat, tamamen çelik ve alüminyumdan üretildi. altı adet kamarası bulunan yatın ağırlığı ise dört yüz doksan altı ton. Acun Ilıcalı ve ailesinin ihtiyaçları gözetilerek dekore edilen ve içinde ayak tenisi sahası ve on metrelik havuzun da yer aldığı yatın değeri yirmi milyon euro. Kış boyunca Dominik İstanbul arası mekik dokuyan T V sekizin patronu İngiltere'nin Hull City takımını alarak yoğun programına bir de kulüp patronluğu eklemişti.